Arkadaşlar bugün yakıt tüketimi ortalamamı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir önceki videomda ortalama dört yüz elli kilometre yolda yakıt tüketimi ortalamam dört nokta dört litreydi. O videoda da belirttiğim gibi orada hızım yüz kilometrenin üzerine çıkmadı ve olabildiğince ekonomik sürüş yapmaya çalıştım. sekizinci viteste ekonomi modunda ve yüz kilometrenin üstüne çıkmadım. Şimdi daha gerçekçi bir yakıt tüketimi ortalaması sizinle paylaşmak istiyorum. Hızım uzun yolda giderken bu bin beş yüz altmış yedi kilometrenin ortalama bin iki yüzü uzun yol orta, uzun yoldur. Ee, Ankara'dan Eskişehir'e, oradan Kütahya'ya, Kütahya'dan Simav'a, Simav'dan aynı güzergahla Ankara'ya, Ankara'dan, e, Kastamonu'ya, Kastamonu'dan Cide'ye geldim. Yakıt tüketimi ortalamam beş nokta sekiz litre. Bunun ortalama olarak, e, bin iki yüz bin üç yüz kilometresi uzun yolda geçti. Geri kalan şehir içinde sağa sola gitmeyle, e, bir kısmı dur kalkla, bir kısmı işte fazla dur kalka girmeden, e, düşük hızlarla, e, gerçekçi bir tüketim olduğunu düşünüyorum. Ortalamamız beş nokta sekiz litre yüz kilometrede. bin beş yüz altmış yedi kilometrenin ortalamasıdır bu. Arabayı Ankara'da servise bırakmıştım. Servisten çıkarken, yani çıktığında yol bilgisayarımı, verilerimi sıfırlamışlardı. Bir önceki işte güzergah değerlerimde benim yakıt tüketimi ortalamam altı litreydi ortalama yedi bin kilometre için. Ee, şimdi tekrar sıfırlandı. Dedim sıfırlanmışken sıfırdan arkadaşlarla da paylaşayım. Onlar da, e, görmüş olsun bu değeri.